İşaretleşti. İlk düdük geliyor, karşılaşmaya Beşiktaş başladı. Ramirez. Ramirez şimdi topla ilerliyor. Araya bir top. Diego Costa önünde boşluğu buldu. Diego Costa ceza sahasına girerken vurdu. Cenk topu kontrol etti.
5 oyuncuyla geliyor şimdi Chelsea, Filipe Luis orta arka alana Cenk kapandı, aldı topu.
İşaret geliyor. Oscar Drogba topun arkasında. Drogba kaleye vuruyor. Cenk çıkardı. Çok güzel bir vuruş Drogba'dan ama bir o kadar güzel kurtardı Cenk.
Fabregas korneri kullanacak. Fabregas yaptı ortayı, arka alan kafa vuruşu Ivanovic'ten dışarı gidiyor. Oğuzhan hemen başlattı oyunu. Şimdi Demba Ba tek başına gidiyor. Demba Ba, Demba Ba ceza alanına girdi. Demba Ba top dışarıda. Korner. Oğuzhan yaptı ortayı, kafa vuruşu, sekti top ve gol! Ersan attı golü. Çok kritik bir anda. 43. dakika. Bitim artık. 3 dakikalık bir zaman var. Ersan Adem Gülüm topu ağlara yolluyor.
Bir hazırlık maçı da olsa Chelsea'ye duran toptan, yan toptan gol atmak çok değerli bir şey olsa gerek.
Ivanovic yine uzun bir taç atışı hazırlığında. Ceza alanına doğru gönderdi. Drogba aşırttı. Arka alan kafayla indirilen top. Bir vuruş sekti kaleci Cenk. Bravo Cenk. Maç bitti.